Ark Pugnacia'nın 15. bölümünden selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bir tane daha Primal Level buldum. Megapitis 739 level. Bunu keseceğiz. Elimizde şey yok, mecbur. Kaç canı var? Herhalde tek alırım ben bunu. Evet. Ama orada bir tane de Uf. Mr. Fister var. Çok fena vuruyor. Kesebilecek miyiz lan bunu? Keseceğiz herhalde ya. Tekrar evet. Mr. Fister'ı yapabiliyoruz artık ama ya bir git. Neler geldi? Mr. Fister Flaming Fist kaynak. 250 element. Evet. 1500'lük volkanik eldiven. Güzel. Birden çok şey geldi. Goril bayrağı geldi. Megapitis enerji geldi. Şu gidelim bakalım. Beyze gidelim bir. Bizim canımız da neyse epey güzelmiş. Bayrağımızı dikelim şuraya. Bak ben inince havalanırsan seni döverim bak. Ya sığır mısın? Ne yapıyorsun sen ya? Kondun oraya, kondun. Arkadaş kon. Sığır ya. Of of. Ben niye giriş ışınlanmadım da bunu yanıma çekip duruyorum. Sen çıkabilecek misin? Ya arkadaş. Lan oğlum. Yanına bayrağımızı dikelim.
Az geri gel. Şöyle gel. Heh. Burada dursun. Dragon sen kaybol gözümün önünden. Seninle işim yok. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şu mu? Broodmother enerji doda, Wyvern enerji doda Rex'i. Yani bunlardan bol bol kesmemiz mi lazım şimdi? Hepsini bulup bunların hepsini kesmem lazım. Üf. Şunu yapmak neyse. Bakarız ya. Buldukça keseriz. Şurada bir tane Broodmother var. Bunun 806 level. Bunu da kesmem lazım. Sen git bakayım. Ejderhayı çağırmaya korkuyorum ha. Sen kim vurdu Allah aşkına? Çok merak ediyorum. Ne vuruyor? Ne lan bunlar? İsimsizler. Allah'ım ya. Sen ada. Dur ben gitmeyeceğim. Dur. Dragon gel. Hayret. Sen git. Nerede o? Megapitis neredesin? Aman. Şey neydi? Broodmother. Şunları kıralım bari ya. Şimdi buradaydın lan. Nereye gittin? Spino mu öldürmüş? Broodmother. Burada galiba. Ha, burada. Gel bakayım. Oha tek attı. Ne geldi? Enerji geldi. Broodmother kupası geldi. Bayrağı geldi. 1236'lık eldiven ama o daha iyi.
Şurada bir yerde çiçek vardı. Ha, şurada. Kesebilir miyim ki? Kaç? 39.1 KHPS. Oo, çok vuruyor. 120 hayvan 122 122 vuruyor. Kaç? Lan kaç? Kırmızı pot. Oğlum çok vuruyorsun be. Uf, onu da kestik. Ne verdi? Bayağı bir şeyler verdi. Oo, 3000'lik chest. Abi bu isimler sizler ne ya? Bir durun ya. Evet, chest'imiz. Bu ne? Z bitkisi mi? Debesin bu bitki düşmanlara karşı koyar ve hasat edebileceğin meyveler yetiştirir. Vay, Z bitkisi tohumu. Şunu at. Hepsinden tohum mu verdi abi? At. Tohumla işimiz yok. Evet, bu neydi? Heh, özel itemler. Evet, enerji. Broodmother enerji. Bu neydi? Megaptis enerji. Ben arayıp bulayım bakalım bossları. O değil de bunun şey doldu. Hala bana XP geliyor. Bir tık daha hız vereyim ya. Yani TP'si dolu. Ama XP geliyor hala. Ben anlamadım. Level geliyor. Güzel. Oo, karardı. Geliyorum. Bir dragon daha. Kaç levelmiş bu? Benimkinden daha iyi. 828 level ama bana enerjisi lazım.
Ne var ne yok kesiyoruz öyle. O şey 800 küsür olanları almak lazım. Ne oluyor lan? Kendinize gelin. Bu ne yumurtası? Kaya ejderi 291 yemez. Şu ne lan? Kaya ejderi. Dur ya alalım. Bunları da çıkartalım. Bakalım kaya ejderi. Al yumurtayı ya. Boş ver. Dursun. Bunları bir ara çıkartırız. Kaka canınıza mı susadınız lan siz? Başka buralarda. Karanlık ama kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadar açabildim. Burada bir şey daha var. Ha, Primal Kargısıymış. Şöyle bakıyorum neler var. Bu kaç level oldu? 1162, 1200 level falan olur da. Neyse giden buluruz yerine. Bunları zaten dönüştüreceğiz. Bunu şeylere kullanacağız. Boss dönüştürmede kullanacağız onları zaten. Evet, burada bir tane spinomuz var. En güçlüsü olması lazım bunun. Sen şuraya gelsene. Denesek mi? Korkanın çocuğu olmazmış, boşver. Ya ananı. Bu ne lan? Gel lan buraya.
Öf. Uf, ses patladı. Uf. Bu neydi be? Oh boy, bu neydi böyle? Ne verdi? Oha. Volkan'ın eldivenini verdi. Bunu verdi. Evet, güzel. Şurada bir tane at var. Hellhorse. Çok değişik bir at. Kırmızı. Bunu daha önce ben almıştım. Kendim oynarken de. Orada şeyi kesti ha. Şunu. Anam, bunun üzerinde silah alamıyor muyuz biz ya? Üf. Şerefsiz. Bak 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 bak, hemen de saldırıyor. O ne yaptı lan? Oraya bir şey koydu. Oku yok mu ya? Hay kanat senin gibi. Vurulmuyor mu acaba burada? Çıkması gerekiyor. Oha! Böyle tipe bak ya. Bu ne biçim şey? Neyin evcilleşiyordu bu ya? Çiğ lezzetli çiğ koyun eti. Nereden bulayım ben çiğ koyun etini? Çiğ lezzetli et. Al. Şundan bir tane de şundan verelim. Vurdun değil mi ona? Eşşoğlu eşek. Mik.
Öldü değil mi? Şansıma tükürem. Primal ne? Primal Dodorex. Onu da keseceğiz. 800 level olanları falan alırım artık. Tek attık. Dodorex'in de şeyini verdim, kupasını. Aa, onların bayrağı yok. Dodorex enerji. Bunları bir şey vermiyor değil mi? Bunlar vermiyor. Sadece enerji veriyor. Geziyorum böyle deli gibi, boss arıyorum. Kelebek zannettim şunu. O Spiro'nun güzelliğine bakar mısın ya? Ama level acık. Fazla hayvan almak istemiyorum. Çakmaya başlıyor çünkü. Aha. Çiçek. Bu beni yere indirecek ama. Gel. Ne taraftaydı o? Neredeydi o? Şunu da keselim. Ha, şurada. Böyle kaça kaça çok vuruyor abi. İyi ki 3 milyon yapmışım ben canıma. Bir pot basalım. Oh, bu da tamam. Bunları kesmiştik herhalde daha da. Bunları atalım. Oh, aynı chest'i verdi. 12 Phoenix Saddle. Ha, bunlar şey Saddle'lar. Dodo Wyvern, Broodmother, Phoenix. Ejder niye vermiyorsun? Eşşoğlu eşek. Neyse bunları şey atalım, eve gidelim. Ha, buradan adaya gidelim. Üstümüzü boşaltalım.
Ne vardı kestim ben orada ya. Nerede bu eleman bizim? Şimdi şunları buraya atacağız. Enerji. Ha, şunu yukarı bayrağı dikeriz. Bu ne? Megapitik Saddle. Dodova yok, Dodo Wyvern değildi bizim. Dragon. Buraya şu vereceğiz. Bunlar şey miymiş ya? Allah Allah. Buraya verecek. Bunlar saddle. Şurada bir şey daha vardı. Şu muydu? Ha. Yok, o değil. Besin. Bunlar şey mi? Ya bu şeyin, kuşun bir şeyi vardı da vermedim onları. Kuşun demişim, bitkinin. Ha, şunlar var. Aa, bunu var. Bunlar işe yaramıyor herhalde de. Dur. Şunlar. Aldıklarımızın hepsini buraya atalım da. Ne olur ne olmaz. Şunu at. Başka. Bunlar tohum. Bunları at. Lazım değil. Şunu da at. Limon tohumuymuş. At gitsin. Bunlar saddle'lar, elementler, bayraklarımızı dikeriz. Şimdi nerede şu parça? La oğlum manyak mısın? Gerizekalı mısın? Şu saddle'lar parça, şunları parçalayalım. Şunu parçala. Şunu parçala. Şu dursun. Şunlar parçalanıyor mu acaba? Merak ettim. Şunu at. Şunu at. Şunu ayrı parçalayacağım. Bu ne? Bu da volkanik. Bunları ayrı parçalayacağım. Şunu ver, şunu ver. Bu dursun.
Şimdi şunu parçaladığımız zaman şey de parçalamış. 5800 metremiz var. Bunu parçaladığımız zaman ne verecek bakayım. Fazla bir şey vermedi. 5800'dü. 4800'dü. Böyle bir şey yok. Hiç vermemiş 5800. Bu ne veriyor ki? Bir malzeme vermiyor bunu. Bu neyin? Megapithecus. Dodo Wyvern. Bunlar kaç savunma veriyor? 150 mi? Neyse bunlar lazım olur belki. Atalım depoya da. Fazla olanlarını parçalarız. Şurada neredeydi? Sedaları şuraya atalım. Şunu at. Fazlası lazım olmayacak ama. Bayraklar dikeriz. Şunu parçalamamışım. Parçalarız, onlar önemli değil. Elementimiz epey olmaya başladı da bu element <laughs> şey yapmaya yetmez zaten. Enerji varmış, daha koymayı unutmuşum. Z bitkisi, Y bitkisi, P. Değişik değişik bitkiler. Neyse ya, şunu at. İsimsiz zehir kaya ejderini yetiştir. Ya oğlum manyak mısın? Bela. Nereye gitti o salak? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırmadan hepinize mutlu ve sağlıklı bir gün diliyorum. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.